Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz logaritma konusu arkadaşlar. 12. sınıflarımızın ve mezunlarımızın ilgiyle izleyeceği bir video olacağını düşünüyorum. İlk başta arkadaşlar logaritmada üstel fonksiyonla başlayacağız. Çünkü ileride daha iyi göreceksiniz ki üstel fonksiyonla logaritmanın çok güzel bir şekilde ilişkisi var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Üstel fonksiyon dediğimiz ifade f R'den R pozitife doğru giderken arkadaşlar fx eşittir ax olmak üzere a sıfırdan büyük ve a 1'den farklı olmak üzere şeklinde tanımlanan birebir ve örten f fonksiyonuna ne diyeceğiz arkadaşlar? Üstel fonksiyon diyeceğiz arkadaşlar. Üstel fonksiyonla öncelikle tanım kümemizi çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Reel sayı yazdığım zaman sonuç ne oluyor arkadaşlar? Reel pozitif sayılar oluyor. Ve a'nın sıfırdan büyük ve a'nın 1 olmayacağını iyice bilelim arkadaşlar. Örnek 1 ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki fonksiyonlardan üstel fonksiyon olanları tik, olmayanları çarpı ile işaretleyiniz demiş. Arkadaşlar öncelikle örneğimizde şunlara dikkat ediyoruz. Tanım kümesine bakıyoruz. Tanım kümesi neydi arkadaşlar? Real'den gidip reel pozitif olacaktır. Reel, reel pozitif olabilir. Arkadaşlar burada demiş ki tam sayı demiş. Bu ifadenin kesinlikle zaten üstel fonksiyon olmadığını söyleyebiliriz. Burada yine tam sayıdan tam sayıya demiş arkadaşlar. Üstel fonksiyon değildir. R'den R pozitif, R'den R pozitif, R'den R pozitif olaraktan tanımlamış. Hepsi şu anda geriye kalanların hepsi şu anda reel sayılar olup reel pozitif olaraktan görünüyor. Şartımız neydi arkadaşlar? Tabanımızın sıfırdan büyük olması ve 1 olmaması arkadaşlar. 3 sıfırdan büyük ve 1'den farklı olduğundan olabilir. 1 bölü 8 sıfırdan büyük olduğundan dolayı olabilir. Eksi 2 dediğimiz ifade sıfırdan büyük olmadığından dolayı arkadaşlar olamaz. X kare zaten olmayacaktı. Kök 5 dediğimiz ifade sıfırdan büyük müdür? Büyüktür, olabilir. 1 dediğimiz ifade şimdi sıfırdan büyük ama 1 olamaz demiştik. O zaman bu ifade de sağlamayacak diyeceğiz. X kare dediğimiz ifade de arkadaşlar ifademizin pozitif mi negatif mi olduğu tam olaraktan belli olmadığından dolayı, çünkü reel sayı işlemine koyuyorum. Tabanımız ne olduğu belli olmayacağından dolayı bu da gitti. Aynı şekilde şöyle biraz kaydırırsam eğer x kare dediğimiz ifadede şartımı sağlamayacağından dolayı arkadaşlar burası da nedir? Üstel fonksiyon değildir diyeceğiz. Yani bir ifadenin üstel fonksiyon olabilmesi için şart neymiş arkadaşlar? 1. R'den R pozitife tanımlanacak ve tabanımız arkadaşlar sıfırdan büyük ve 1'den farklı olması gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar.
Örnek 2 ile devam edelim. F R'den 2 virgül sonsuz olmak üzere fx eşittir 3 üzeri x artı 1 artı 2 üstel fonksiyonuna göre f1 artı f eksi 1 toplamının sonucunu bulunuz demiş. Arkadaşlar öncelikle f1'den başlarsam f1 dediğimiz ifade nedir? X'e 1 yazacağız demektir arkadaşlar. O zaman 3 üzeri 1 artı 1 artı 2 olaraktan yazılacak ve f eksi 1 dediğimiz ifade x gördüğüm yere eksi 1 yaz diyor. Dolayısıyla eksi 1 artı 1 artı 2 olaraktan yazılacak. Burayı düzenlersem eğer 3 üzeri 1 artı 1 2, 3'ün karesi artı 2 olaraktan olacak. Yani 9 artı 2'den 11 olarak bulunacak. Eksi 1 artı 1'i götürürse burada arkadaşlar 0 kalacak yukarıda. 3 üzeri 0 dediğimiz ifade 1. 2 ile toplarsam ne olur arkadaşlar? 3 olaraktan bulunur. Bu ifadelerin toplamını istiyor benden. Toplamı kaç olur arkadaşlar? 14 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Örnek 3 ile devam ediyoruz arkadaşlar. F R'den R pozitif olmak üzere fx eşittir 2p eksi 3 üzeri x fonksiyonunun üstel bir fonksiyon olması için p'nin alacağı değerlerin en geniş kümesini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar üstel bir fonksiyon olması için şart neydi arkadaşlar? Birden farklı olması gerekiyordu tabanın. Yani 2p eksi 3'ün birden farklı olması gerekiyordu. Dolayısıyla 2p farklıdır. Eksi 3 karşı tarafa geçerse artı 3 olaraktan geçer. O zaman p dediğimiz ifade kim olamaz arkadaşlar? 2 olaraktan bulunacak. İkinci bulmamız gereken ifade de şuydu. 2p eksi 3'ün sıfırdan büyük olması durumu arkadaşlar. Eksi 3 karşı tarafa artı 3 olarak geçer. Yani 2p büyüktür 3'tür. P dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Büyüktür 3 bölü 2 olaraktan bulunur. Şimdi bütün ifadelerimizi kullandık. En geniş tanım kümesini istiyor benden. O zaman diyeceğim ki ben 3 bölü 2 dediğimiz ifade 1,5 demek. 1,5'tan sonsuzluğa kadar devam edecek demek arkadaşlar. Şimdi 3 bölü 2'den başlıyor. Nereye kadar? Artı sonsuzluğa kadar. Şimdi ifademizde eşitlik olmadığından dolayı ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunların açık aralık olduğunu biliyoruz. Yalnız 1,5'tan büyük dediği için içerisinde 2'yi barındırdığından dolayı bu 2'yi ne yapmam lazım arkadaşlar? Çıkarmam gerekecek. O zaman en geniş tanım kümem buradaki ifadenin aynısı olacaktır diyeceğiz. Örnek 2 ile devam edelim. F R'den 2 virgül sonsuz olmak üzere fx eşittir 3 üzeri x artı 1 artı 2 üstel fonksiyonuna göre f1 artı f eksi 1 toplamının sonucunu bulunuz demiş. Arkadaşlar öncelikle f1'den başlarsam f1 dediğimiz ifade nedir? X'e 1 yazacağız demektir arkadaşlar. O zaman 3 üzeri 1 artı 1 artı 2 olaraktan yazılacak ve f eksi 1 dediğimiz ifade x gördüğüm yere eksi 1 yaz diyor. Dolayısıyla eksi 1 artı 1 artı 2 olaraktan yazılacak. Burayı düzenlersem eğer 3 üzeri 1 artı 1 2, 3'ün karesi artı 2 olaraktan bulunacak. Yani 9 artı 2'den 11 olarak bulunacak. Eksi 1 artı 1'i götürürse burada arkadaşlar 0 kalacak yukarıda. 3 üzeri 0 dediğimiz ifade 1. 2 ile toplarsam ne olur arkadaşlar? 3 olaraktan bulunur. Bu ifadelerin toplamını istiyor benden. Toplamı kaç olur arkadaşlar? 14 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Örnek 4 ile devam ediyoruz. Aşağıdaki fonksiyonların grafiğini çiziniz. Birebir örten olma durumlarını inceleyiniz demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, üstel fonksiyonların hepsi birebir ve örtendir arkadaşlar. Şimdi birebir ve örten olduğundan dolayı ben sadece A ifadesinde grafik çizeceğim. Bunun birebir olduğunu gösterebilmek için arkadaşlar zaten ifadeler birebir ve örten olduklarından dolayı bundan sonra grafiklerini çizmeye gerek kalmadan üstel fonksiyon gördüğünüz zaman siz direkt diyeceksiniz ki birebir ve örtendir diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi 2 üzeri x'ten bahsetmiş. O zaman x'e 3 tane değer verelim. X eksi 1 olsun, x'imiz 0 olsun ve x'imiz 1 olsun arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 1 verirsem eğer ifade ne olur? F eksi 1 eşittir 2 üzeri eksi 1'den 1 bölü 2 olaraktan bulunur. F ifadesinde x gördüğüm yere 0 yazarsam 2 üzeri 0'dan kaç olur arkadaşlar? 1 olaraktan bulunur. F'de x gördüğüm yere 1 yazarsam 2 üzeri 1'den kaç olur arkadaşlar? 2 olaraktan bulunur. Dolayısıyla şimdi ben bunu kartezyen koordinat sisteminde göstermek istersem eğer neydi ifadelerim? X'in eksi 1 olması, 0 olması ve 1 olması durumlarıydı. Eksi 1 iken 1 bölü 2 idi. Şuraya 1 bölü 2'yi koyuyorum arkadaşlar. 0 iken 1 de buraya 1'i koyuyorum ve buranın da 2 olduğunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar eksi 1 yazdığımda şurayı kesiştikleri nokta burası olacak. 0 yazdığımda kesiştikleri nokta burası olacak ve 1 yazdığım zaman 2 olaraktan bulunacak. İfadeyi ben birleştirdiğim zaman ne olacak arkadaşlar? İfade yukarıya yönlü bir ifade olacak. Şimdi birebir olup olmadığına bakıyorum arkadaşlar. Yatay çizgiler çizdim. İfade herhangi bir noktada birden fazla yerde kesişiyor mu? Hayır. Tek bir noktada kesiştiğinden dolayı ifadeye ne diyeceğiz arkadaşlar? Birebirdir diyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Bundan sonraki ifadelerde üstel fonksiyon gördüğünüz zaman arkadaşlar birebirdir ve örtendir diyebilirsiniz. Tabii ki de tanım kümesi bu şartlar altında. Fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunda a birden büyük ise f fonksiyonu artandır demiş arkadaşlar. Eğer a dediğimiz ifade 0 ile 1 arasında ise f fonksiyonu azalandır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi örnek 5'te devam edelim. F R'den R pozitife fx eşittir a kare bölü 4 eksi 4. Üstel fonksiyonu artan olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar artan olduğuna göre a'mız büyüktür. Kaç olacak? 1'den olacak. Tabanımız dediğimiz ifade a'nın karesi bölü 4 eksi 4 ne olacak arkadaşlar? 1'den büyük olacak. Eksi 4 karşı tarafa geçerse a kare bölü 4 büyüktür kaç olacak?
5 olacak arkadaşlar. O zaman a kare dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 5 kere 4 20'dir. O zaman değer vermem gerekiyor ifadeye. A'nın karesi 20'den büyükse arkadaşlar, o zaman en küçük olaraktan A'ya kaç verebilirim arkadaşlar? En küçük doğal sayı değerini diyor. 5 verirsem 25 sağlayacak. 4 verirsem 16. 16 20'den büyük olmayacak. O zaman A'nın değeri nedir arkadaşlar? 5 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Örnek 6 ile devam ediyoruz. Bir bakteri kolonisinde bulunan bakterilerin sayısı her bir saatin sonunda 4 katına çıkmaktadır. Buna göre 8 bakteri bulunan bir kolonide x saat sonra oluşacak bakteri sayısının üstel fonksiyonu ile modellenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar o zaman 1 saat geçsin. X eşittir 1 saatte ne olacak? 4 katına çıkacaktı. Yani 8 çarpı 4 olacak arkadaşlar. 2 saat geçsin. X'e 2 verirsem eğer ne olur arkadaşlar? 8 çarpı 4'ün karesi olacak arkadaşlar. Demek ki nokta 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 şurada yazayım. İfademe x saat sonra diyorsa o zaman x'e x vereceğim arkadaşlar. Ne olur? 8 çarpı 4 üzeri x olaraktan bulunacaktır diyeceğim. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? C seçeneğidir diyeceğiz. Fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunda a birden büyük ise f fonksiyonu artandır demiş arkadaşlar. Eğer a dediğimiz ifade 0 ile 1 arasında ise f fonksiyonu azalandır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi örnek 5'te devam edelim. F R'den R pozitife fx eşittir a kare bölü 4 eksi 4. Üstel fonksiyonu artan olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar artan olduğuna göre a'mız büyüktür. Kaç olacak? 1'den olacak. Tabanımız dediğimiz ifade a'nın karesi bölü 4 eksi 4 ne olacak arkadaşlar? 1'den büyük olacak. Eksi 4 karşı tarafa geçerse a kare bölü 4 büyüktür. Kaç olacak? 5 olacak arkadaşlar. O zaman a kare dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 5 kere 4 20'dir. O zaman değer vermem gerekiyor ifadeye. A'nın karesi 20'den büyükse arkadaşlar, o zaman en küçük olaraktan A'ya kaç verebilirim arkadaşlar? En küçük doğal sayı değerini diyor. 5 verirsem 25 sağlayacak. 4 verirsem 16. 16 20'den büyük olmayacak. O zaman A'nın değeri nedir arkadaşlar? 5 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Logaritma fonksiyonu ile devam ediyoruz. Arkadaşlar A sıfırdan büyük ve A birden farklı olmak üzere f R'den R pozitife fx eşittir A tabanında x şeklinde tanımlanan üstel fonksiyonun ters fonksiyonuna logaritma fonksiyonu denir. Ters fonksiyonu nasıl yazıldı? F Tabanında eksi 1x eşittir logaritma a tabanında x şeklinde gösterilir diyor. O zaman arkadaşlar y eşittir a tabanında x ifadesi, x'i yalnız bırakıyorsam eğer logaritma a tabanında y olaraktan gösteriliyor. Aslında burada şunu söylemeye çalışıyor. Logaritmik bir fonksiyonun tersi üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonun tersi ise logaritmik fonksiyondur diyeceğiz arkadaşlar. Mesela örnek vereyim arkadaşlar. 2 üzeri x eşittir 5 ifadesinde şimdi bu bir üstel fonksiyon. O zaman ifadede x'i yazmam için ne olması lazım? 2'yi karşı tarafa atmam lazım. Karşı tarafa atarsam ne olacak arkadaşlar? Logaritma olaraktan geçecek. Tabana geldiğinden dolayı 2 tabanında kaç olacak arkadaşlar? 5 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Örnek 7 ile devam ediyoruz. Aşağıdaki üstel denklemlerin çözüm kümelerini logaritma kullanarak bulunuz demiş. 3 tabanında x eşittir 4 ise x kaçtır demiş. Arkadaşlar 3 tabanında x eşittir 4 ifadesi bir üstel fonksiyondur. Üstel fonksiyonun tersini neydi arkadaşlar? Logaritma fonksiyonuydu. Dolayısıyla x'i burada aşağı indirirsem 3 karşı tarafa geçerse nasıl geçecek? Taban olaraktan. Diyeceğiz ki logaritma 3 tabanında 4 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde 2 tabanında x eşittir 7 ise x kaçtır demiş. Hemen x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir 2 bu tarafa geçerse logaritma 2 tabanında 7 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda bu ifadede de 5'i karşı tarafa atıyorum. Ne olacak? X eksi 1 eşittir logaritma 5 tabanında 2 olaraktan yazılır. Şu anda x'i yalnız bırakmamışım daha. Karşı tarafa atarsam eksi 1 dediğimiz ifade artı diye geçer. Eşittir logaritma 5 tabanında 2 artı 1 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Aynı şekilde D ifadesine bakarsam 2'yi karşıya atıyorum. Ne olacak? 3x eksi 1 eşittir logaritma 2 tabanında 5 olacak. Eksi 1 karşı tarafa artı diye geçer. 3x eşittir logaritma 2 tabanında 5 olacak. Artı 1 olacak arkadaşlar. Her tarafı 3'e bölersem eğer x dediğimiz ifade eşittir logaritma 2 tabanında 5 artı 1 bölü 3 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz kaydırıyorum. E ifadesine bakarsak eğer, E ifadesinde de 1 bölü 3 tabanında x artı 1 var arkadaşlar. Eşittir 6 olaraktan verilmiş. 1 bölü 3 karşı tarafa atarsam ne olur? X artı 1 eşittir logaritma 1 bölü 3 tabanında 6 olacak. Artı 1 karşı tarafa eksi diye geçiririm. X ne olur arkadaşlar? Logaritma 1 bölü 3 6 eksi 1 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar.
Örnek 8 ile devam ediyoruz. Aşağıdaki logaritmalı ifadelerde bulunan x değerlerini bulunuz demiş. Arkadaşlar x ifadesi logaritma 2 tabanında 8 olaraktan verilmiş. O zaman ben bu 2'yi bu tarafa atarsam ne olur? Logaritmik ifade üslü ifadeye döner. Dolayısıyla 2 tabanında x eşittir 8 olur arkadaşlar. 2'nin kaçıncı kuvveti 8'dir dersek eğer x dediğimiz ifade kaç olur? 3 olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Aynı şekilde 4 eşittir logaritma 3 tabanında x ise x kaçtır demiş. 3'ü ben karşı tarafa atarsam ne olur arkadaşlar? 3 üzeri 4 eşittir x olaraktan bulunur. 3 üzeri 4 dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? 81'dir. O zaman x dediğimiz ifade kaça eşittir arkadaşlar? 81'e eşittir. Arkadaşlar burada bir daha uygulamamız gereken noktayı bir daha söylüyorum. Üstel bir fonksiyon görüyorsak tersi logaritmik bir fonksiyon, logaritmik bir fonksiyon görüyorsak tersi üstel bir fonksiyondur diyeceğiz. Aynı zamanda üstel bir fonksiyonun tanım kümesi arkadaşlar f r'den r pozitif olacak ve tabanımız her zaman sıfırdan büyük ve birden farklı olması gerektiğini unutmayacağız arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma halen abone olmayan varsa eğer abone olmayı unutmasınlar. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.